Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet, teste geçtik. Birinci sorumuz OL ışını KOM açısının açıortayıymış arkadaşlar. Şu bakın, şu ışın şöyle zaten şekil üzerinde de verilmiş açıortay olduğunu söylüyor bize. Peki KOML açısı, yani şuradaki açı kaç derece? KON bu açının tamamı şurası arkadaşlar 86 dereceymiş. O zaman 64'ünü çıkartırsam, 86'dan 64'ünü çıkartırsam ne kalır bana? 22 derecelik kısım kalır. Yani şu açı arkadaşlar şurası 22 derece. Bunu da ne yapmış? Işın açıortay yani 2'ye bölüyor. 22'yi 2'ye bölersem burası 11 derece, burası da 11 derece olur. O zaman bizden istenilen LOM açısı, bakın LOM açısı arkadaşlar 11 derece olur. Cevabımız Bursa. İkinci soruya geçiyorum. Kareli zeminde verilen KLM açısının açıortayı ile DEF açısının açıortayı çizildiğinde açıortayların kesim noktası aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi arkadaşlar KLM açısının açıortayı şuradan geçecek. DEF açısının açıortayı da buradan geçecek. Bunların kesiştiği nokta neresi oldu arkadaşlar? 1 numaralı nokta oldu. O zaman cevabımız Adana. 1 numaralı nokta olur. BD açıortaymış. Bakın şu BD açıortaysa o zaman bu iki açı birbirine ne olacak? Eşit olacak. Ben de eşitliyorum. 3A artı 20 derece eşittir diyorum. 5A eksi 10 dereceye. Ve buradan ne yapacağım arkadaşlar? A'yı bulacağım. A'yı bulduktan sonra peki benden istenilen ne? A mı? Hayır, A değil. Şu açının tamamı. Bu açının tamamını istiyor. A'yı yerine koyarak açının tamamını bulmaya çalışacağım. Şimdi denklem çözer gibi bilinenleri bir tarafa topluyorum. 5A, 3A'yı karşıya eksi 3A olarak aldım. Eksi 10 da karşıya 20'nin yanına artı 10 olarak geçti. Burada 5A'dan 3A'yı çıkardım. 2A, 20 ile 10'u topladım. 30. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde A buradan kaç çıktı arkadaşlar? 15. Getirdim. A yerine 15 yazdım. 3 kere 15 45. 45 artı 20 65 burası. O zaman 65 de burası olacak. Açıortay olduğu için 65 65 daha açının tamamı kaç derece oldu? 130 derece oldu arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum. Bakın burada bir açı verilmiş.
LKR açısı. LKR açısının ölçüsü kaç derece? 98 derece. Bunlar bakın birbirine eşit olduğu için bu açılara AA dedim. Bu iki açı da birbirine eşit olduğu için buna da BB dedim. Çünkü KM ışını ve KP ışını arkadaşlar açıortaymış. KM ışını LKN açısının açıortayı, KP ışını da NKR açısının açıortayıymış. O zaman buradaki iki tane B ile iki tane A'nın toplamı arkadaşlar kaça eşit olur? 98 derece eşit olur. Peki benden istenilen ne? MKP açısı. MKP açısı neresi? Burası. Yani bir tane A ile bir tane B'nin toplamını istiyor. Şimdi ikişer tanesinin toplamı 98 ise birer tanesinin toplamı 98'in nesi olur arkadaşlar? Yarısı. O da kaç olur? 49 derece olur. Cevabım Adana 49 derecedir. Evet, geçiyorum arkadaşlar. 5. soruya geçtim. Bakın az önceki gibi ne yapıyorum? Paralel bir yardımcı doğru çiziyorum. Neden? U ve Z'yi görebilmek için arkadaşlar. Bakın burası 110 sa şurada bir Z gördüm bakın. Z kuralı. Şurası 110 sa o zaman burasının tamamı da 110 olmayacak mı? Ne yaptım? 35'i çıkartırsam 110'dan kaç kalır buraya arkadaşlar? 75 derece kalır. Bakın burası 75 ise o zaman üstteki açıyı bulmak için ne yapıyorum? U kuralından buradaki açıya x dersem x ile 75'in toplamı 180 eşittir. 75'i karşıya atarsam x ne olacak? 180 eksi 75. Yani x açısı ne oldu? 105 derece oldu. Buraya demek ki yazmam gereken ölçü kaçmış? 105 dereceymiş. Cevabımız Bursa olacak. Bu soruları çözerken arkadaşlar özellikle alt tarafa veya üst tarafa mutlaka yardımcı paralel doğrular çizin. Niye? U'ları, Z'leri, M'leri daha rahat görürsünüz. O yardımcı paralel doğruyu çizmezseniz U'yu, Z'yi fark edemezsiniz. U kuralını, Z kuralını, M kuralını fark edemezsiniz. Bakın burada ne yapacağım? Şu altı uzatıyorum. Niye? Şurada M'yi görebilmek için. Bak M kuralını kullanacağım. Burası 113 ise o zaman buradaki açıyı bulabilir miyim? Evet, bütünler açı olduğu için 180'den çıkartıyorum. Yani şu açıyı bulmak için 180'den 113'ü çıkartıyorum. 180'den 113'ü çıkartırsam ne olur? 10'dan 3 çıktı 7. Burada kaldı 7'den 1 çıktı 6. 67 derece oldu. Demek ki buradaki açının ölçüsü 67 dereceymiş. 67 ile 55'in toplamı da bana neyi verecek? X'i. Demek ki ben x açısını bulmak için ne yapacağım? 67 ile 55'i toplayacağım. Kaç olur? 12'nin x'i elde var. 6, 11, 12. 122 derece olur. X açısı kaç derecedir? 122 derecedir. Cevap C.
Bakın M'leri, U'ları, Z'leri görebilmek için uzatın. Yardımcı doğru çizerek uzatın o paralelleri. Daha rahat görürsünüz. Uzatmazsanız M'ler, Z'ler, U'lar size gözükmez. Gözükmesini istiyorsanız uzatacaksınız. 7. soruya geçtim. Şurada iki açı ortak. Bunlara ne dedim? A, A dedim. Eşit olduğu için birbirine. Bu açılar da eşit. Bunlara da B, B dedim. Şimdi arkadaşlar şuradaki iki tane A ile şuradaki iki tane B'nin toplamı M kuralından kaça eşit arkadaşlar? 110'a. Yazdım. 2 tane A ile 2 tane B'nin toplamı M kuralından 110 eşit. Peki soruda benden ne isteniyor? M, L, P, N açısı isteniyor. X isteniyor. Peki X'i bulmak için ne yapıyorum? X'te de başka bir M var bakın. Ne var? A açısıyla bir tane B açısının toplamı. Demek ki X arkadaşlar bir tane A açısıyla bir tane B açısının toplamına eşit. O zaman ikişer tanesi 110 sa birer tanesi neye eşit olur? 110'un yarısına. Yani 55 derece. X o zaman buradan kaç çıkar? 55 derece çıkar arkadaşlar. Cevap Adana 55 olur. Bakın buradaki arkadaşlar ne yaptım? Şu paralellikleri şöyle uzattım. Hocam uzatmadan çözsek olmaz mıydı? Olurdu. Kalem ucunu kullanırdım o zaman da. Ama M kuralından daha hızlı çözeceğim. Nasıl çözeceğim? Şurası 70 ise şuradaki açımız 70 mi? Şu M kuralından burası 120 ise 70 ile şu açının toplamı 120 yapacağı için buraya ne kalacak? 50. Çünkü 120'den 70'i çıkardığımda ne kaldı? 50. Burası 50 ise şuradaki açımız da 50 olur mu? Oldu. Peki bunlar paralelse şu açıyla 50 dereceyle bu x açısı nedir? Yöndeş açılar. Aynı yöne bakan açılar. Yani burası 50 ise x de ne olacak arkadaşlar? 50 derece olacak. Cevabımız bizden x açısını istediği için Denizli 50 derece olur diyorum. Hocam bu sorunun başka çözümü yok mu? Var. Mesela ben uzattım, M'yi gördüm. Mesela sen uzatmasaydın, M'yi görmeseydin nasıl çözerdin? Şuradaki açıyı bulurdun. 180'den çıkartırdın. Burası ne olurdu? 110 olurdu. Burası 120. O zaman şuradaki bakın kalem ucunu kullanırdın. Kalem ucundan 110, 120 daha topladın. 110, 120 daha topladın. 230 yaptı. Bu 3 açının toplamı ne? 360. O zaman 360'tan 230'u çıkartırsan geriye kaç kalır? 130. Bakın buradaki açıyı buldum, 130. Peki bu açı ne? Onun bütünleri, yani 180'e tamamlayan kısmı. 180'den 130'u çıkartırsan burası 50. Burası 50 ise burası da x açısıyla 50 açısı yöndeş açılar olduğu için x kaç çıkar? 50 çıkar.
Bakın kalem ucundan da bu şekilde çözebilirdiniz. O yüzden bir açı sorusunun birden fazla çözüm yolu olabilir. Bu sizin neyi gördüğünüzle bağlı. M kuralını görürseniz M kuralından çözersiniz. İşte kalem ucunu görürseniz kalem ucundan çözersiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani birden fazla çözüm yolu mutlaka üretebilirsiniz. Bir tane çözüm yolu yoktur açı sorusunun. Birkaç çözüm yolu mutlaka vardır. Geçiyorum 9. soruya. Yukarıdaki ABC eşkenar üçgeninde DE ile BC doğru parçaları birbirine paralelmiş. Bakın şunlar birbirine paralelmiş. Üçgenimiz nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin o zaman buradaki iç açıların her biri kaç derece? 60 derece. Bu da 60. O zaman ne olacak? 2'ye böldüğü için 30 30. Bakın burada paralellik olduğu için ne olacak? Z kuralı oluşacak. Burası 30 sa şurası da 30 olacak. 30 30 kaç yaptı? 60. O zaman şuradaki açı ne olacak? Ki benden 10 istiyor. Pardon 10 istemiyormuş, özür diliyorum. EDC açısını istiyormuş. Şurayı istiyormuş. 30 derece istiyormuş. Cevap Adana 30 derecedir diyorum. Mesela E açısını isteseydi ne yapardım? O zaman E açısını bulmak için de 30 30 60 toplardım. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 180'den de bu iki 30'un toplamını 60'ı çıkartırdım. E açısı o zaman 120 derece olurdu. Eğer E'yi isteseydim. Ama benden E'yi değil. Şuradaki EDC açısını istediği için ben burayı buldum. Geçiyorum. Geldik L, R, P noktaları doğrusal. K ile NR, LK ışınıyla NR doğru parçası birbirine paralelmiş. O zaman şunlar birbirine paralelse arkadaşlar burada ne oluşur? Bir Z kuralı oluşur. Yani buradaki ölçü A ise şuradaki açının ölçüsü de nedir? A'dır arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur demiş. Burada arkadaşlar şu bir üçgen. Üçgenin iki iç açısının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani A'ya eşittir. B ile C'nin toplamı arkadaşlar A'ya eşittir. B ile C'nin toplamı A'ya eşittir. Doğru olan Bursa olur arkadaşlar. 11. KLM açıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tümler açılar iki paralel doğru ile bir kesenin oluşturduğu açılardır. Tüm açılar iki paralel doğru ile bir kesenin oluşturduğu açılardır.
K, L, M, N açıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bakalım, K ile M ters açılardır. M ile L bütünler açılardır. M ile N iç ters açılardır. L açısının ölçüsü 4x artı 30'dur. M açısının ölçüsü 6x artı 50'dir. Buna göre K açısının ölçüsü ile N açısının ölçüsü toplamı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar K ve M ters açılarmış. L ile M bütünler açılar. Verilen bilgileri şöyle bir birleştirelim. Tüm açılar iki paralel doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılar. K ile M. Mesela burası K açısıysa ters açı olduğu için M burası olsun. M ile L bütünler. M ile N iç ters açılarmış. O zaman burası N açısı olacak. L açısının ölçüsü 4x artı 30. M ile L. Şurası L olsun. L açısı 4x artı şuraya yazdık 30. M açısının ölçüsü 6x artı 50'ymiş. O zaman bu ikisinin toplamı ne olur arkadaşlar? M ile L bütünler açıysa L açısıyla M açısının şu iki açının toplamı ne olur arkadaşlar? 180'e eşit olur. O zaman 6x artı 50 ile 4x artı 30'u 180'e eşitliyorum. Toplamı eşittir dedim 180. X'leri topladım. 10x, 50 ile 30'u topladım. Artı 80 eşittir 180 oldu. Artı 80'i karşıya eksi 80 olarak geçirdim. Çünkü karşıya geçerken işaret değiştiriyordu. 180'den 80'i çıkardım. 100 kaldı. 100 eşittir 10x ise her iki tarafı 10'a böldüğümde x buradan kaç çıktı arkadaşlar? 10. X yerine 10 yazdığımda 6 çarpı 10 60. 50 daha. Buradaki açıyı ne buldum arkadaşlar? 110 derece buldum. Burada x yerine 10 yazdığımda 4 kere 10 40. 30 daha burasında 70 buldum. Diyor ki K açısı, o zaman burası 110 sa K da 110'dur. N kaçtır? İç ters açılar olduğu için N de 110'dur. K açısının ölçüsüyle N açısının ölçüsü toplamı kaç derecedir diyor. K 110, N de 110. İkisini toplarım. 110 ile 110'u topladığım zaman 220 derece olur. Cevabım Denizli olur arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bilardo masasında oyun oynayan Buğra'nın atışında topun izlediği doğrusal yollara ait görsel aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre x açısı kaç derecedir diye soruyor bize arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz?
Zikzak kuralını kullanıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız zikzak kuralında ne demiştik? Dar açıyla başlayacağız. Dar açıyla bitireceğiz. O zaman burası 100 ise ben 80'i kullanacağım. Sağa bakan açılar, yani aşağıya bakan açılar kimler? 80, 24 ve şuradaki açı. Buna da ne diyelim arkadaşlar? K açısı diyelim. O zaman yazdım. 80, 24 ve K açısının toplamı eşittir diyorum. Yukarı bakan açılar kimler? 85 ve 45 derece. 85'te 45'i topladım kaç oldu? 130. 80 ile 24'ü topladım. 104 artı K 130 sa 104'ü karşıya eksi olarak geçirdiğimde 130 eksi 104 bana K açısını verecek. K açısı buradan kaç çıktı? 26 çıktı arkadaşlar. K açısı 26 ise bunun 180'e tamamlayan bütünlerini istiyor benden. Çünkü X açısı bütünleri 180'den 26'yı çıkartıyorum. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 7. 7'den 6, 2 çıktı 5, 54, 154 derece. Demek ki X açısı arkadaşlar 154 derecedir diyorum. Sorularımız bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.